Tekstil Günleri kanalından herkese merhaba. E, bu videomda sizlere e, ben e-ticarete daha önce katıldığımı, e-ticarete başladığımı söylemiştim. Bundan önce bu e-ticaret videomla ilgili iki adet e, bir video paylaştım. E, süreçleri az çok, başlangıç süreçlerini az çok anlatmaya çalıştım burada sizlere bunu. E, ve o videolarım duruyor hala. E, yani e, oradan e, bakabilirsiniz, izlemek isterseniz e, ne söylediğimi. E, şundan bahsetmiştim. Kuruluş e, süresini anlatmıştım. İşte bu e-ticarete başlarken e, ne yapmamız lazım? İşte şahıs şirketi kurmamız gerektiğinden, işte bir muhasebeciyle anlaşmamız gerektiğinden, işte bununla ilgili işte e, Trendyol'a nasıl girdim, e, yani hepsi buraya falan nasıl girdim, bunlardan falan bahsettim. E, bu süreçleri anlattım. E, ama e, şöyle oldu. Ben mesela e, altıncı ayda, yani işte iki bin yirmi dördün Haziran ayında başladım e-ticarete. E, ve de e, Kasım'ın e, Kasım'ın Kasım ayında e, bunu sonlandırdım. Yani e-ticaretim bitti artık. E-ticaret e, sürecimiz sonlanmış oldu. E, bu videoyu çekmemdeki amaç da işte bu e-ticarete başlarken ve bitirmemin sebebini anlatacağım size burada. Neden e, başladım? Neden bitirdim? Tabii ki neden başlamamın kısmı zaten belli. İnsanlar e, bir şeyler yapmak isterler, ticaret yapmak isterler. Kendi mesleğimizle ilgili orada işte ürün satmak isteriz. E, veya da e, başka ürünler de satabiliriz. Yani bu tamamen kişinin kendi e, düşüneceği, kendi karar vereceği bir durum. E, ben de mesleğimle ilgili kıyafet üzerine, giyim üzerine e, bu işe girdim. E-ticaret yapmak istedim. E, girdim ama tabii çok böyle e, tabii temkinli girdim aslında. Zaten dedim ya önceki videomda da temkinli yavaş yavaş ilerleyeceğim ve e, temkinli şekilde gideceğimi zaten bunu belirttim. E, ama e-ticaret sürecindeki bazı durumlardan dolayı ben e, e, pek hoşuma gitmedi, e, pek sağlıklı gelmedi bana. Ben o yüzden bırakma kararı aldım, bıraktım. E, bu sağlıklı gelmeyen kısımlar ne diyecek, diyecek olursanız şöyle söyleyeyim ben size. Ya şimdi burada tabii ki kimsenin e, şevkini kırmak, kimsenin işte e, yanlış yerlere yönlendirmek gibi düşüncem yok. Tamamen benim yaşadığım kendime özgü deneyimlerimi anlatıyorum ve benim gibi düşünen insanlara bir yol gösterici olmak istiyorum açıkçası. E, buradaki benim amacım bu. Yani e, tabii ki e-ticarete yapılma, yapılmaz diye bir şey yok. Yapılır ama nasıl yapılır az çok anladım yani. Onu, onu size ben burada e, dillendireceğim. Onu söyleyeceğim size. Şöyle bir durum var mesela. Ben şimdi e, e-ticarete başladım değil mi? Şahıs, şahıs şirketi kurdum. E, işte muhasebecim zaten yönlendiriyor bununla ilgili seni. Yani zaten, zaten bütün işlemleri hallediyor muhasebeciniz. Ve onda da belli bir meblağ üzerinden anlaşıyorsunuz zaten aylık olarak. E, bununla ilgili zaten siz iş yapsanız yapmasanız da size her ay belli bir e, maliye, maliyeden yani vergi dairesinden bir ödeme çıkıyor. Onu ödüyorsunuz. Bu e, üç yüz sekiz liraydı benim e, yaptığım dönemde her ay hiçbir şey yapmasanız bile.
E, şimdi e, bu iki bin yirmi beş yeni yılda sanırsam beş yüz küsür lira, tam rakamını hatırlamıyorum. beş yüz küsür liraya çıkmış galiba. üç aydan üç aya tabii ki stopajınız oluyor, bilmem neyiniz oluyor. Ekstra bunların ödemeleri var. Yani detaylarına fazla girmiyorum bunların da. Yani siz hiçbir şey yapmasanız da devlete sizin ödemeniz sabit. Devamlı ödüyorsunuz. Yani satış yapmasanız bile. Onu bir kere bilin. E, muhasebeci ücretinizi her ay ödemek zorundasınız. Bunlar falan sabit. Bunları ödüyorsunuz. Yani ben şahıs şirketi kurdum, işte bir dükkanım yok. Evet, elektrik parası, kiram, şuyum buyum. Evet, bunlar olmuyor ama e, ama hiç de giderinizin olmadığı anlamına gelmiyor tabii ki. E, bunları bilin. E, şimdi benim asıl bırakma, bırakmamdaki sebep şu. Şimdi e, ben baktığım zaman mesela e, pazar yerlerine birçoğu öyle zaten. Şu anda pazar yerinin birçoğu öyle. Mesela siz bir ürün e, pazarlıyorsunuz, orada satıyorsunuz. E, örnek verecek olursam diyelim ki bir yüz liralık ürün. Zaten ama şöyle bir şey var mesela pazar yerinde, Trendyol'da özellikle. iki yüz lira üzeri bir ürün satıyorsanız zaten bu e, kargo bedeli dahil oluyor. Yani e, müşteri aldığı zaman kargo dahil, yani kargo ücreti ödemiyor müşteri. Ama iki yüz lira altı olursa, yani mesela yüz doksan dokuz liralık bir ürün satıyorsan bu ne oluyor o zaman? E, kargosunu e, alan kişi, yani e, sipariş veren kişi ödüyor, müşteri ödüyor. E, bunda da aslında hepsini müşteri ödemiyor. Mesela altmış lira bir kargo ücreti var diyelim. En düşük paketten bahsediyorum. altmış lira bir kargo ücretimiz var ortalamada. Bu altmış liranın e, otuz lirasını e, satıcı ödüyor, otuz lirasını alıcı ödüyor. Yani orada da aslında hepsini e, alıcı ödemiyor. Orada da öyle bir şey var. Onu da bilin. Ben onu da e, bu işe girdikten sonra öğrendim o kısmını. Çünkü orada şöyle bir şey siz algılıyorsunuz baktığınız zaman. İşte kargo ücretini e, satıcı öder, alıcı öder diye orada yazıyor mesela. Ha işte ama satıcı öder kısmı tamam. iki yüz lira üzeri satıcı tamamını ödüyor. Ama e, alıcı öder kısmında e, iki yüz lira altı olursa dediğim gibi otuz lirasını sen veriyorsun, otuz lirasını e, karşı taraf veriyor, alıcı kişi veriyor. E, yani o tabii o da ürünün içine dahil oluyor. Mesela sipariş verdiği zaman yüz lira ürün verdiğini aldığınız zaman ne oluyor? Otomatikmen alıcıya yüz otuz lira olarak yansıyor. Kargo bedeli işin içine girdiği için. E, bu şekilde yansıyor. E, onu da e, ben dedim ya, sisteme girdikten sonra e, öğrendim. E, o kısmını da bilmiyordum açıkçası. E, daha sonrasında yani buradaki şöyle bir durum var. Öğrendim derken burada şöyle bir durum var. Artık bütün şeyler hep size sizden alınmaya çalışılıyor. Yani bütün bedeller, bütün e, giderler, bütün işte kendilerine göre Trendyol'un veya da hepsi buradan kesme, kesmek istediği cezalar, kestiği cezalar, her şey size yansıyor. Yani ben şimdi yüz liralık bir ürün satacağım. Mesela yüz lira bir ürün diyelim bedeli. Ben bunu yüz liralık ürün satacağım. E, bunun e, dedim ya altmış lirasını kargo düşünecek olursak e, otuz lirasını ben vereceğim. otuz lirasını karşı taraf verecek. E tamam. E, bunun bir de komisyonu var. E, Trendyol mesela benim e, benim sektörümdeki e, komisyon ücreti, giyim üzerine sektöründe e, komisyon ücreti yüzde yirmi bir buçuk lira komisyon var. Yani yüz liralık bir üründe yirmi bir buçuk lira bir benden komisyon alıyor. Bu ürünü sattığım, sattığım için.
Yani onu da koyuyorsun, onu koyuyorsun. Yani buna aşağı yukarı yüz lira ürün al zaman zaten e, komisyonuydu, kargo parasıydı falan derken e, bir bakıyorsunuz e, yani ürün başka yerlere gitmiş fiyatı. Sizin karınız yok şimdi, yanlış anlamayın. Bak ben şey fiyatını söylüyorum şu anda. Karım ne oldu benim diye bakıyorum. Arada kar kaynayıp gidiyor. Yani ha şu da var ama yani şimdi bana diyorsunuz ki ya siz de ona göre fiyatını koyacaksınız, ona göre işte hesabınızı yapacaksınız. Ya tamam, ben onları demek istemiyorum size. Burada ben Trendyol'un ya da Hepsiburada'nın veya da pazar yerlerinin mantığını anlatmaya çalışıyorum size burada ben. Ve o hesap ayrı bir hesap. Yani ben tabii ki ürünü koyarken e, yani kargo bedelini, komisyon bedelini tabii ki hepsinin üstüne koyuyorsun, koyuyorsun, koyuyorsun. Kargo, e, kar marjını da koyuyorsun. Ona göre tabii ki satıyorsun. Ona, ona itirazım yok. Hani buradan beni eleştirmeye çalışanlar olur. E, ben sadece mantığını anlatmak istedim size sadece bunu. Şimdi e, baktığımız zaman şimdi ben Trendyol'a girdim. Hepsiburada'ya girdim. Hep benden şey istiyorlar. E, reklam ver, reklam ver. İşte ön plana çıkman için reklam vermen lazım. Hep sizden para talep ediyorlar. Hep sizi böyle e, nasıl diyeyim? Ya hatta Trendyol'dan beni aradı, aradıkları zaman da söyledim yani. Ya dedim ben dedim bu, bu sektöre yeni girdim. Yani yeni bir satıcınızım ben sizin. Yani sizin bana destek olmanız gerekirken siz tam tersi ya de, demiyorsunuz ki ya biz bu satıcıyı bir yerden alalım. Yeni başlamış bu satıcı. Buradan alalım. Bir yeri satış adetlerine kadar getirelim. Yani ya da belli bir süre tanırsınız, işte bir yıl, bir buçuk yıl diye süre tanırsınız ve o satış, onu ön plana çıkartmaya çalışırsınız o süre içerisinde. Ondan sonra istediğiniz gibi reklam talep edersiniz. Ondan sonra değil mi, komisyonunuzu tabii ki talep edersiniz ama dersiniz ki tamam biz sizi bir pazar yeri olarak desteğimizi sağladık, bir yere girdik ama öyle yok. Biz e, pazar yerine girdik, Trendyol Hepsiburada'ya. E, dakika bir gol bir reklam verin, işte ön plana çıkın. Reklam vermezseniz ön plana çık çıkartmıyorlar sizi, onu bilin yani. Mesela ben düz bir tane basic bir tişört koydum diyelim değil mi? Siz de bir basic tişört aratıyorsunuz. Yani düz beyaz basic bir tişört diyorsunuz. Arıyorsunuz şeyden, yazıyorsunuz. Çıkıyor ama o reklam verenler ya da daha büyük markalar falan hep ön plana çıkıyor. Siz orada gözükmüyorsunuz. Yoksunuz. Yani sizi, siz kendinizi orada bulabilmeniz için çok aramanız lazım. Böyle daha aşağılara falan bakmanız lazım. Ee, yani e, dedim ya zaten yeni girmişsiniz. E, işi anlamaya çalışıyorsunuz. E, durumu anlamaya çalışıyorsunuz. Devamlı sizden hep para talep, para, para talep. Burada kazanan kim oluyor bakıyorum. Ya ben emek harcıyorum. E, bunun işte katalog çekimleri var. Bunun işte ne bileyim e, vergisiydi. Bunun işte komisyon masrafıydı. Bunun kargo masrafıydı. E, bu işte ürünü tedarik etmek için sen koşturuyorsun bir sürü. Tabii ki sen koşturacaksın. Onlara şey yapmıyorum ama ben süreci anlamanız için söylüyorum. Yani bir sürü süreçleri var bunun. Paketlemesinden tutun kargoya vermesine kadar falan. E, hepsi bir zaman, hepsi bir e, uğraş bunların. Yani e, Ha, şu mantık da var bazı insanlarda. Ben işte zaten şahıs şirketi kurdum, evde yapıyorum. İşte kiram yok, şuyum yok, buyum. Evet, kiranız yok, şuyum yok ama dedim ya da başta da söyledim. Ma- maliyedeki e, vergi dairesindeki giderleriniz falan devam ediyor. Bir şey yapmasanız devam ediyor. Yani bir bekleme şansınız yok aslında. Bekleseniz de siz her ay o ödemeleri yapmak zorundasınız. E, Trendyol bir yandan sizi arıyor, işte diyor ürün yükleyin, bilmem arttırın satışınızı falan, e, reklam verin. Yani e, süreçler o kadar böyle kendilerinden yana kullanıyorlar ki ben anlatamam bunu size. Yani e, bana pek mantıklı gelmedi e, bu pazar yerindeki satış olayı. Büyük markaları koymuşsunuz oraya. Siz onlara rekabet etmeye çalışıyorsunuz. Yani burada bir statü koymaları lazım aslında. Hani ne bileyim, büyük markalara ayrı bir şey yapmaları lazım. Ya da, ya da o sistemin işte olmamaları lazım. Yani siz eğer ki e, yani normal esnaf için ya da normal satıcılar için bir şeyler yapmak istiyorsanız büyük pazar yerlerinin içinize sokmamanız lazım. Orada bakıyorum bir sürü e, satıcılar var, rekabet etmeye çalışıyorsunuz falan, olmuyor. Yani e, anlayacağınız bu işte yapılmaz değil, evet yapılır. E, büyük bir sermayeniz vardır, büyük bir paranız vardır. Gidersiniz bu işe girersiniz ve sabır gösterirsiniz. Dersiniz ki ben bunu yapacağım dersiniz, yaparsınız. Ona bir şey diyemem. Veya bir dükkanınız vardır, Trendyol'a girersiniz. Zaten halihazırda bir dükkanınız vardır. E, Trendyol'a da girdiniz, hala orada da işte e, ne gelirse hesabı yaparsanız o da mantıklı olabilir. Evet. Ama öbür türlü ben şey, Trendyol'a gireyim. Ben işte Hepsiburada'ya gireyim. Bir pazar yerine gireyim. E, oradan paralar kazanayım. Yani size bunu yedirmiyorlar. Yani kim yiyor? E, pazar yeri komisyonu alıyor, cebine atıyor. E, kargo şirketi e, kargo parasını alıyor, cebine atıyor. Değil mi? Siz ürün tedarik edeceksiniz, ürün tedarikçi kazanıyor. E, yani siz eğer ki bir kargonuz size geri döndüyse zaten onun e, gel git masrafları falan bir sürü var. Yani e, neresinden tutarsanız e, bayağı bir tutarsızlık oluyor. E, ya bu işi dedim ya, ben bu işe başladım. İşte bu işten para kazanacağım, bu işten geçimimi sağlayacağım diyen insansanız eğer siz bu işi bu şekilde yapmayın. Ha nasıl yaparsınız? Dediğim gibi örnek verdim. Hala, halihazırda bir dükkanınız vardır. Veyahut e, bir ev, ev hanımısınızdır. E, veyahut işte bir hani hmm, nasıl diyeyim? Yani bu işten para kazanarak geçiminizi sağlayan birisi değilsinizdir diyelim ki yani. E, yani bunu değerlendirme açısından yapmak isteyen birisisinizdir. Ona lafım yok. Ama bir buradan ben para kazanayım ve geçimimi sağlayayım, buradan bir kazanç sağlayayım, böyle hem yani umudumu buraya bağlayayım diyorsanız sakın bu işe girmeyin. Onu bir kere söyleyeyim size. Ben girerken işte umudumu buraya bağlayarak zaten girmedim. Yani umudumu buraya bağlasaydım zaten ben o çoktan gitmiştim yani. Ben zaten çalışan birisiydim. Ee, Bunu ek olarak e, yap, denemek istedim ve denedim de ve gördüm de. Yani e, o yüzden bunu demek istiyorum. Yani sakın o şekilde girmeyin demek istiyorum. Yani e, sonuçta bunu deneyimlemiş birisi olarak söylüyorum ben size bunu. E, pazar yeri bana göre mantıklı değil. Ha, mantıklı olan şu. Mesela Instagram'da satış yapanlar falan var mesela, görüyorum. Bana o daha mantıklı gelmeye başladı. Çünkü nasıl? Ya Instagram'da bir sayfa kuruyorsunuz. E, kendi adınıza veya firmanız adına neyse. Oradan mesela siz Trendyol'a verdiğiniz ya da Hepsiburada verdiğiniz e, şey paralarını, komisyon paralarını e, orada reklam olarak harcasanız, tamam mı? Reklam olarak verseniz kendinize yatırım yaparsınız. Bir de kendi e, sitenizi kurarsınız. Kendinize yatırım yaparsınız. Yani o zaman o satış yaptığınız zaman sizden komisyon isteyen yok. Bir kargo ücretiniz olacak. O da kargo firması anlaşıyorsunuz zaten. Yine aynı, hatta belki daha da uygun fiyatta da kargo firması anlaşabilirsiniz. O daha mantıklı geliyor bana. Ha, onda da bir süreç var mı? Evet, bir süreç var ama sizi e, komisyonlarla, işte reklamlarla vereceksin, ön plana çıkartacağız diye böyle bir e, şey yok. Hmm. Sizin arkanızdan böyle arayanlar, işte mesaj atanlar yok yani. O yüzden kendi e, kendiniz büyümek istiyorsunuz, kendi markanızı büyütmek istiyorsanız bu şekilde kendi sayfanızı kurarak e, kendiniz oradan reklam vererek büyütmeniz daha mantıklı. Bu bana mantıklı geliyor. Bir süreçtir tabii ki bu, adım adım, hani hemen o da tabii ki birden olmuyor ama e, en azından e, pazar yeri icabında siz, e, sizi icabında satışınızı bile durdurabilir. Ama sizin emekleriniz hepsi boşa gider. Ama öbür tarafta öyle bir şey olmaz. Öbür taraftaki sizin kendi e, birikiminiz. O yüzden oradan korkmayın. Benim sizlere burada söyleyeceklerim bu şekilde. Yani dedim ya, bununla ilgili iki video çekmiştim bunun öncesi. Başlangıç ve de ilerleme durumuyla ilgili video çekmiştim. Bu da benim üçüncü pazar yeri videom. Sonuncusu daha doğrusu hem de. E, neden sonuncusu olduğunu açıkladım sizlere. Umarım e, faydalı olmuştur. E, yani e, deneyimlemiş oldum. Yapmadım demeyeceğim. Ama bunu da yapmak isteyenlere de buradan bir e, bilgi vereyim dedim. Pazar yerleri e, bizim insanlar için, yani bizim böyle e, şahıs şirketi kurayım da işte bir şeylerden bir yerlerden başlayayım devam edeyim e, diyebileceğiniz böyle bir e, şey değil yani. Dedim ya, bunu yapacaksanız buradan e, geçiminizi veya da buradan gelirinizi sağlayan insan değilseniz bunu yapın. Buraya umut bağlamayın yani. Umut bağlamadan yapın daha doğrusu, onu demek istiyorum size. Öyle bir imkanınız varsa yapın. Ama yoksa sakın kendinizi riske atıp bu sisteme bu şekilde girmeyin. Ya pazar yerleri, işte Trendyol, Hepsiburada gibi diğer pazar yerleri yani hepsi aynı şekilde sizden komisyon alma derdindeler. Ve komisyonlar da bayağı yüksek bence. Dedim ya, yüz liralık bir ürüne yirmi bir buçuk lira ben komisyon veriyorum. Ya çok değil mi ya bu? Bayağı çok yani.
O yüzden de e, sonlandırma kararı aldım. Benim sırtımdan başkaları para kazanacak. Ben çilesini çekeceğim. Bana hiç mantıklı gelmedi. E, size de gelmeyeceğini e, zannediyorum. Ve de burada pazar yerlerini eleştirmiş oluyorum. O yüzden de bunları e, bilin. E, güvendiğiniz e, Instagram sayfalarından bence yönlenin. Oradan alışveriş yapın. Oradaki insanlara bir, tabii ki orada yanlış insanlar da bulunabiliyor bazen ama işte diyorum ya zaten bakın sayfaya bakın. Ne kadar takipçisi var, ne kadar yorumları var. İşte e, alanlar memnun mu? Zaten buradan kendi ele veriyorlar yani. Buradan baktığın zaman e, o, o şekilde alışveriş yaptığın zaman daha mantıklı bence. E, güvenilir yani. Onlar da güvenilir oluyorlar çünkü. E, kendini marka kurmuşlarsa kötülemek istemezler. E, bu şekilde daha sağlıklı. Trendyol'dan, hepsi buradan bence e, belli ürünler dışında alışveriş bana pek mantıklı gelmiyor. E, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, pazar yeri serüvenim burada sonlandı. Bilgi vermek istedim herkese. E, kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.